Merhabalar, 8 Nisan 2020 Çarşamba gününün astrolojik gündemini paylaşmak üzere bu videoyu hazırlıyorum arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz ki 5 Nisan günü ve 4 Nisan günü hayli kritikti. Birçoğumuz zorlu bir dönemeçten geçiyoruz tahmin ediyorum. Hem bireysel anlamda gerginiz. Birçok şey artık birçok şeyle daha doğrusu sabrımız sınanmakta. Her birimiz bu süreçte evlerimize tabii kapanıp kaldık. Bunun da yaratmış olduğu ayrıca bir psikolojik sorun var. Tabii gezegenler de keza aynı şekilde sürece ilişkin ayrıca videolar hazırladım sizlere. Ama bu Nisan'ın ilk haftası oldukça kritik demiştim arkadaşlar. 8 Nisan tarihi de ekstra önemli günlerden birisi. Çünkü bir dolunay meydana geliyor. Bu dolunay Terazi burcunda, Terazi burcunun 18 derecesinde meydana geliyor ki zaten bu dolunaya ilişkin kapsamlı bir video hazırladım. Burç burç da yorumları yaptım. Evet, 5 Nisan'da Jüpiter-Plüto kavuşumu yaşadık. 7 Nisan'da Mars-Uranüs karesi yaşadık ve bugün de bir dolunay yaşıyoruz. Hal böyleyken tabii ki gündemlerimiz çok hızlı biçimde değişirken bir taraftan da bizi ciddi anlamda zorluyor. 8 Nisan günün enerjilerine bakacak olursak öncelikle dolunay meydana geldikten hemen sonraki dolunay günün ilk saatlerinde, yani saat 05 ila 06 sularında, yani sabahın ilk saatlerinde meydana gelecek. Ve dolunay sonrasında ayın artık dolunay fazından yavaş yavaş çıkmak üzere yine Terazi burcunda hareket ettiğini görüyoruz. Ancak sabah saatlerinde bilhassa dolunayın enerjileri hala üzerimizde olacak. Dolayısıyla 8 Nisan günü bilhassa sabah saatlerinde ciddi anlamda gergin hissedebiliriz kendimizi. Zaten dolunay videosunda bahsetmiştim. Gökyüzünde bir T kare açı kalıbı oluşuyor. Bu Jüpiter-Plüto kavuşumuna bir de dolunay eşlik ediyor. Hal böyleyken gerçekten birçok şeyin değişeceği, birçok şeyin dönüşeceği ve artık kabuk değiştireceği, yani bir şekilde 2020 senesi, bilmiyorum farkında mısınız? 2020 senesine girmeden evvel Eylül 2019'dan beri çektiğim videolarda anlattığım bir şey vardı. 2019 belirsizlikler senesiydi. 2020 ise netlik istiyor ve her şeyi kesin katı biçimde netleştiriyor. Bu bizim hoşumuza gider ya da gitmez. Gittiği şekilde olur veya olmaz. Çok hızlı biçimde gündemler sanki bu seneyi beklermiş gibi patır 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 karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani bir nasıl diyeyim, çorap söküğü gibi geliyor. Onu atlıyoruz, öbürü geliyor, onu atlıyoruz, öbürü geliyor. Sanki bir bilgisayar oyununun içine sıkışmış gibiyiz. Her birimiz aynı duyguları yaşıyoruz yani bu konuda. Dolayısıyla 2020 senesi çok ciddi bir dönüşüm içeriyor. 2020 senesinden önce Tahammül ettiğimiz, katlandığımız, bir şekilde idare ettiğimiz her türlü ilişki bu sene içerisinde sınanıyor arkadaşlar. Gerçekten ciddi bir eleme sürecinden geçiyor ki bu terazi dolunayı da birçok ilişkiyi sınayacak, birçok ilişkinin gerçekten sürdürülebilir olup olmadığını test edecek demiştim dolunay videomda ki bugünün enerjileri bu şekilde başlıyor olacak. Bilhassa sabah saatlerinde dolunay enerjisini çok ciddi biçimde üzerimizde hissedebiliriz. Peki sabah saatlerinden itibaren, yani öğle saatlerinde ne gibi etkiler bizi bekleyecek? Buna bakacak olursak ayın Terazi burcunun son derecelerine ilerlemesiyle beraber hali hazırda Oğlak burcundaki Jüpiter ve Plüto kavuşumuyla sert görünümü devam edecek. Bu noktada özellikle yakın çevremizde bulunan, kardeş gibi gördüğümüz, sürekli iletişim halinde olduğumuz kişilerle alakalı da bazı yeni gelişen durumları öğrenebiliriz. Belki bilmiyorum, hiç ummadığımız kişinin bizim hakkımızda düşündüklerini, bizim hakkımızda konuştuklarını belki tesadüfen öğrenebiliriz. Burada özellikle verdiğim dereceler önemli arkadaşlar. Yani Terazi burcunun son derecelerinde meydana geldiği için Oğlak, Terazi, Yengeç ve Koç burcunun son derecelerinde bulunan gezegenleriniz burada ciddi anlamda etki alıp almayacağınızı aslında göstermekte. Öğle saatlerinde de Ay ve Jüpiter Plüto arasındaki bu etkileşim duygusal anlamda çok net kararlar vereceğimiz, yani canımızın çok yanmasından kaynaklı kesin ve katı kararlar vereceğimiz, belki de bizim de karşı tarafa yönelik bir muamelede bulunacağımız bir süreç ortaya çıkabilir. Özellikle öğle saatlerine kadarki süreci gerçekten iyi yönetelim. Tabii öğle saatlerine kadar geliyoruz ama süreç tamamlanıyor mu? Hayır. Çünkü bu noktada biliyorsunuz Oğlak Burcu'nda yoğun bir gezegen dizilimi var. 24 derece Oğlak Burcu'nda Plüto, 25 derece Oğlak Burcu'nda Jüpiter bulunurken zaten Mart ayında hem Mars'ın hem Satürn'ün Kova Burcu'na geçişiyle beraber bu gezegenlerle sırasıyla bir temas söz konusu. Özellikle bu öncü burçlar, yani Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlak Burcu'nda bulunan ay hareketleri bizleri daha zorluyor arkadaşlar. Bunu her videomda zaten anlatmaya gayret gösteriyorum. Dolayısıyla ayın bu burçlarda olduğu günler daha dikkatli olmakta fayda var. Her ne kadar ayın Terazi burcundaki transiti bizleri ilişkilerde uzlaşmaya, diplomasiye götürüyor olsa da bu yoğun zorlayıcı enerjiler bir şekilde karar alma mekanizmamızı da hızlandırıyor. Bu konuda her şey mi kötüye gidiyor diye soracak olursanız hayır. Sadece zor enerjiler altındayız. Güçlü durmak durumundayız. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Asla zor enerjiler altında olmak veya kare etkilerle, karşıt etkilerle mücadele etmek her zaman kötü olarak yorumlanmaz.
Sadece mücadeleci olmalıyız. Bir şeyler hazır biçimde önümüze gelmeyecek demektir. Biz söke söke alacağız demektir. Bu süreçte böyle bir durumu ihtiva ediyor arkadaşlar. Yani bir bakıma da aslında arkamızdan dönen işler, samimiyetsiz kişiler ortaya çıkacak. Her ne kadar duygusal olarak bu konuda rahatsız olsak ve üzülsek de uzun vadede baktığımız zaman sürece bizim lehimize olan bir süreç olduğunu da söylemek mümkün. Şimdi Ayın Terazi burcunda artık hareket ettiğini görüyoruz. Son derecelere kadar hareket ediyor ve akşam saatlerinden itibaren Ay artık Akrep burcu transitine başlamak üzere hareketini gösterecek ve saat 23 civarında Ay artık Terazi burcundaki transitini tamamlayıp Akrep burcuna geçecek. Akrep burcuna geçmesiyle beraber ilk görünümünü Kova burcunda bulunan Satürn ile gerçekleştirecek. Bu da yine bir kare görünüm olacak. Bizi biraz zorlayacak. Özellikle akşam saatlerinden itibaren ve 9 Nisan'ı da etki altına alacak. Bu görünümle kendimizi biraz daha kısıtlamamız, biraz daha zorlamamız, bir taraftan duygusal anlamda bizi zorlayan koşullar varken bir taraftan da gerçekleştirmemiz gereken sorumluluklar, hayatın gerçekleri var. Bunlarla yüzleşip belki bir ufak çaplı bir gerilim ve bunalım yaşayabiliriz. Ay ve Satürn arasındaki etkileşimler bu şekilde kendisini gösterebilir. Zaten Ay Akrep Burcu'ndayken biraz zararlı çalışır. Kuşkular, şüpheler, kuruntular had safhadadır. Hal böyleyken zaten geçirmiş olduğumuz birkaç günün de etkileriyle beraber kendimizi belki tamamen kapatabiliriz dış dünyaya. Belki tamamen <laughs> karantinaya alabiliriz kendimizi arkadaşlar. Böyle bir süreci gösteriyor gece yarısından itibaren. Tabii birçoğumuz uykuda olacağızdır bu süreçlerde. Özellikle birçok kişinin de bu koronavirüsünden dolayı geç saatlere kadar ayakta kaldığını biliyorum. Ben dahil nedense uyuyamıyorum. Ciddi bir uyku problemi yaşıyorum. Bu süreçlerde de ayakta olacağınızı düşünerek belki aldığınız haberler, belki sosyal medyadan okuduğunuz şeyler ciddi anlamda moral bozucu olabilir. Özellikle <laughs> 8 Nisan'ı 9 Nisan'a bağlayan gece uykuda olmanız daha doğru olacaktır. Burada da belki bilinçaltı problemleri rüyada kendisini gösterebilir. Yani kabuslar, kötü rüyalar görebilirsiniz ama emin olun ki dediğim gibi bir şekilde bunlarla mücadele ederek bu süreci atlatmak durumundayız. 2020 senesinin de ilk ve son vukuatı olmayacak bu dönem. Bireysel anlamda yaşadığımız sınavlar, bir taraftan küresel anlamda yaşamış olduklarımız 2020 senesi gerçekten giren ve çıkan aynı kişi olmayacağı şekilde dizayn edilmiş arkadaşlar. Gerçekten çok köklü dönüşümler var. Bu yüzden bu dolunayla da beraber Siz bu zorlayıcı durumu avantaja çevirmek adına kimin samimi, kimin samimiyetsiz olduğunu tespit etmek için bir fırsat olarak görün ve bu şekilde değerlendirin. Güzel şeyler de oluyor. Venüs'ün gerçekten çok destekleyici ve güzel açıları var. Mars ve Satürn'e bilhassa. Yani ilişkilerde bir taraftan da gerçekten yanımızda olan insanları yanımıza çekebileceğimiz, onların da desteğini hissedebileceğimiz bir süreçteyiz. Ama yine de bu birkaç günlük süreç gerçekten çok zorlayıcı. Çok güzel şeyler söylemek istiyorum sizlere. Hep güzel haberler vermek istiyorum. Ama inanın bunları da söylemek durumundayım. Gökyüzünde ne varsa ben onu iletiyorum sizlere. Sadece ufak çapta bir yorum yapıyorum bunun üzerine. O yüzden temkinli olun, dikkatli olun, güçlü olmaya çalışın her şeyden önce. Güçlü olursanız ve sürece biraz dışarıdan bir gözle objektif bakmaya gayret gösterirseniz inanın bu dolunay ve bugün uzun vadede size avantaj sağlayacaktır. Her birinize çok güzel, sağlıklı, bereketli bir gün diliyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir diyemeyeceğim. <laughs> Büyük ihtimalle birçoğunuzun hoşuna gitmedi ama beğene tıklarsanız sevinirim. Abone olup ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Danışmanlık almak isteyenler, bana ulaşmak isteyenler Instagram OPHİKUS Astroloji veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresine e-posta gönderebilirler. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve sağlıklı kalın.